Son dakika. Türk Konseyi toplandı. Tarihi kararlara imza atıldı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ev sahipliğinde düzenlenen Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi, Devlet Başkanları sekizinci Zirvesi başladı. Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda, dijital çağda yeşil teknolojiler ve akıllı şehirler temasıyla düzenlenen zirveye, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Macaristan Başbakanı Viktor Orban ve Türk Konseyi Genel Sekreteri Bagdat Amreyev katıldı. Teşkilatın dönem başkanlığının Azerbaycan'dan Türkiye'ye geçeceği, Türk Konseyi sekizinci Zirvesinin sonuç belgesi olan İstanbul Deklarasyonu'nun imzalanacağı zirvede, liderler, bölgesel ve uluslararası mevcut siyasi ve ekonomik gelişmelerle ilgili görüş alışverişinde bulundu. Konseye üye ülkelerin liderlerini medeniyetlerin beşiği İstanbul'da misafir etmekten büyük bahtiyarlık duyduğunu dile getiren Erdoğan, Aile Meclisimizin, Kadirli Doğanım Sayın Berdimuhamedov'un da gözlemci olarak iştirakiyle ikmalinden ayrı bir memnuniyet duyuyorum İfadelerini kullandı. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.